Chaos soon come.
Özden, shortsları yorumlayacağız seninle beraber.
Allah Allah.
İnsanlar bunu çok seviyor.
Allah Allah.
Beşiktaş şampiyonluğa gidiyor.
Ama ben senin şortlarını
Eğer bu maç yüzünden
Eğer bir maçtan daha
sevmiyorum.
küfür edersek.
küfür alırsan 3 puanımız silinecek.
Bak Özden, bunu iyi dinle, bunu hep yapıyoruz.
Bunu herkes kulağına yazsın.
Buna kalbin dayanacak mı?
Eğer ki bir tane daha bu maçtan dolayı bir tane adam küfür ederse o Beşiktaş ayağını indirmiştir.
Olay şu.
Devamlı küfür mü edecek? Devamlı küfür edecek.
Hayır hayır, bak olay şu. Tümer Metin Beşiktaş'ın topçusuydu.
Tamam.
Askere gitmemek için Fener'e gitti. Fener parasını falan ödedi falan filan, askere gitmedi Tümer.
Tamam.
Olay şu. Tümer maça çıkacak. Tümer yüzünden küfür ederse tribün ceza yeriz. Puan muan alamayız, şampiyon olamayız.
Tamam.
Tümer'e küfür etmemek olay. Bu adam uyarıyor. Bu adam tribün lideri. Diyor ki Tümer'e küfür etmeyeceksiniz diyor.
Tamam.
Tümer
Ama kendisi
Bak.
gelecek buraya.
edecek.
Herkes bilenmiş durumda.
Bak biri diyor ben edeceğim.
Etmeyeceksin arkadaşım. Etmeyeceğim ya.
Bak.
Beşiktaş stadını ben satarım ya. Şampiyonluk giderse sen küfürün yüzünden kalbin buna dayanacak mı?
Kalbin buna dayanacak mı? O zaman etmeyeceksin. Bak. Pembe tezkere, Tümer Metin'e. Beğenmişim lan bunu. Ben ne zaman beğendim bunu? Kalksam ne fark eder? Elbet bir gün biter. Erkek küfreder.
Oha.
Zavallısın Tümer.
Oha.
Erkek küfreder.
Bir şey diyeceğim, harika olmuş.
Zavallısın Tümer.
Peki gerçekten küfür edilmedi mi bu maçta?
Etmediler, yok böyle işte tribün tezahüratı.
Oha. O an mı yazdılar bunu?
O an yazdılar.
<laughs> Ya söyleme.
Ondan birkaç maç sonra işte ya, o an ya bir şeyler yaptılar ya.
Bir şey diyeceğim. Aşırı iyi yazılmış, aşırı iyi düşünülmüş. Ben sevdim. Zaten çarşının bu taraftarlık muhabbetini seviyorum. Her ne kadar Beşiktaşlı olmasam da.
Teşekkür ederiz, eksik olma, sağ olasın.
Güzel. Şunu ekleyecektim. Bu video tam artık yorumum bitti. Amına koyayım, sonra Ajdar izleyerek uyuyor arkadaşlar. Bu kadar. Yani shorts deyince aklıma Ajdar geliyor Tolunay.
Özden, bunu ifşalaman
Senin yüzünden. <laughs> Senin yüzünden.
oldu mu şimdi bu ara?
Shorts deyince aklıma Ajdar geliyor.
Bunu insanlara söylemen oldu mu şimdi bu?
O yüzden bu içeriğe başlarken biraz üzülerek başlamıştım.
YouTube Shorts'ta hiç Ajdar yok.
<laughs> Tamam, ne boksa TikTok'ta takılıyor işte.
110 dakika, 119. dakikada gol yedik bak. Anonymous Subgifter 10 kişi abonelik hediye etmiş.
119 dakikada artıyor.
Kesene bereket hocam. Allah razı olsun.
Oo, 40 daha gelirse. 40 daha gelirse paket devam.
Rüştü'nün bir hatası sonrası Bu adam ne biçim bir an yakalamış ya. Fena an yakalamış ha. Bak bak. Bak son dakika gol atmamız lazım. Rüştü açılıyor. Nerede? Burada aldı topu Rüştü bak. Kaleci ha bu. Orta sahada.
Tamam biliyorum.
Dikti. Cihaz altında sekti. Semih tık bir koydu 90'a gol mesela. Eski zamanlar Türk milli takımının Türk milli takımı olduğu zamanlar. İnsanların gönül verdiği zamanlar. Nezir Buğra 10 kişiye de abonelik hediye etmiş. Kesenize bereket arkadaşlar. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Şimdi Rüştü sayesinde gol yemişlerdi.
Rüştü sayesinde gol yeme cümlesini biraz açar mısın?
119 <laughs>
Anlamam. Ben Kürtçe bilmiyorum. Açar mısın biraz?
Rüştü yüzünden dil anlatım bozukluğu falan fistan, siz yapmayın falan fistan. Rüştü yüzünden gol yemişler. Sonra Rüştü sayesinde gol attılar.
Evet.
Ve adam söverken golü
Yo sövmüyor adam, sadece diyor işte buraya kadar falan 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 falan.
tamam işte yani, tamam.
Who was my first
Neler çıkıyor karşına
Aşık oldun.
celebrity
Tolu?
Aşık olduğun ilk ünlü kimdi?
Ne demek istedi?
A little embarrassing.
Bu biraz utanç verici.
<laughs> A little embarrassing here, but you know, yeah.
Bu biraz utanç verici. Anlarsın ya.
I have to actually write it down. I mean, <laughs> everyone kind of knows who it could be.
Kim lan?
Bence biz anlamayacağız bunu.
<laughs> Yeah. Well, maybe I'll show mine first.
Okay. Yeah, go ahead.
And then, yeah. Ready? Don't look.
Hiç eğlenmedim. Sen eğlendin mi? Dandik, dandik bir shorts.
Videonun şöyle izledim. Videonun komikliğini şöyle izledim. Videonun hani en sonunun komik olması için böyle izledim. Komik değil.
Arkadaşlar bu arada abonelik sadece 10 TL. Sence dur dur dur.
Abubakar geliyor.
Lehman sandım.
Yok be şey, parlaklık falan filan kontrastlarla oynanmış.
Kadını göstermiş ya ilk şey mi, blöf yapmış.
Ha, FK FK. İyisin Özden, iyisin. Sosyal medyaya hakim.
Yaz birader yaz, konum at ya, konum at gelelim amına koyayım.
Bu fotoğrafçı tehlikeli bir çita ona
Tamam tamam hocam, geçelim bu draft. Tamam hocam. Tamam hocam.
Is it actually impossible to find a needle in a haystack?
İyi yaşa hayatım.
Emmoğlu Türkiye'de hep böyle makara kukara falan.
Tamam Mr. Beast.
Hocam eti sizin.
Senle de ne izlenir bilmiyorum ki ya.
Sen izle izleyeceğini.
Bu adam kim? Bu adamı bil.
Bilemem. Yok.
O az önceki adamı bil. Tık 10.000 dolar hesabında.
Filik. Filik.
Şurayı mı okudun?
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Ne demek o? Ne demek o? Hayır, dur dur.
O ne lan?
Ne demek o?
Filik işte.
Ya bildin mi? Bildin mi?
Zidane lan, ne fili ya amına koyayım.
<laughs> Bildim.
Zidane'dı ya, Allah Allah. Şu Kelço'dan bahsediyordum hoca ya. Bu değil.
Filik ne?
Filik böyle hani böyle kaydırmalı gibi bir şey yani, böyle çalım misalisinden. Bu adam Zidane. Bildi ha, bildi değil mi Yusuf Aktaş? Bildi amına koyayım. Selim Efe bir kişi abonelik etmiş, sağ olsun Selim. Sağ ol kardeşim benim.
Kaldı şey 39 kaldı. <laughs>
Senin matematiğine sıçayım Özden. 20 attılar da 21 oldu zaten.
Ha.
Nurgül bu kaç kilo?
Günlerdir keşfetimde bu adam var.
Yakışıklı güvenlik bu mu?
Sence yakışıklı güvenlik bu mu sence?
Ay olabilir. <laughs>
Amına koyayım, ne yaptın Özden ya?
Günlerdir keşfetimde bu adam var.
Ne yaptın ya?
Ve ben de en sonunda bu adamın cosplay'ini yapmaya karar verdim. Bunun için kelepçeye falan ihtiyacımız var ve sanırım bu kadar yeterli. Kanalıma abone
You enter the elevator. Asansöre girdin.
Hey, I'll just take the other elevator.
Ne demek istedi?
Bu Mr. Beast kadar komik olmayan bir insan yok Özden bu dünyada.
Evet. Ha.
O hocam haksızsam doğruyu söyleyin. Baya komikmiş.
İsrail Filistin soykırım yaparken hayvan hakları için 15 Ekim'de Kadıköy'de toplanan İstanbul Barosu nerede? Yok. Neden? Cevap yok. Allah bu memlekette yaşayıp da İsrail'e destek veren yerli köpeklerin belasını versin. Allah Filistin'in yanında yer almayan, Filistin için mücadele etmeyen, Filistin için masaya yumruğunu vurmayan herkesin de belasını versin. Bir Arap'ın 3 aylık çocuğunun ölümüne seyirci kalacak kadar şerefsiz ve İsrail'i savunacak kadar da Allahsızsınız.
Ya hepimize diyor. Bütün Türkiye halkına diyor ya, haberiniz olsun. Bütün her insanla insan dikkat edin beyler.
Dikkat edin.
Bak adam çok asabi, dikkat edin.
Dikkat edin.
Bütün insanlığa diyor yani, dikkat edin beyler. Dikkat edin. Bak Özlem bak. Tuğkan abi Edren.
Evet.
Türkiye'nin bir numaralı yayıncısı.
Tamam.
Tamam. Bu bak shorts izlemiş.
Hayır, bir dakika. Türkiye'nin bir numaralı <laughs> yayıncısı.
Özlem ben kendimi zaten dışarı Messi tarzı hani Messi diyor ya ben Ronaldo ile Messi'yi zaten saymıyorum hani.
Ha.
Ne bizden sonraki en oyuncular Neymar falan. Ben zaten kendimi en yukarı aldım zaten, anladın mı?
Ha.
Ben bak söyleyeceğim her şey benden sonrası Messi klasında yani.
Ha.
Yani Messi diyor ya yani dünyanın en iyi oyuncusu kim diyor Messi'ye, tamam mı? Bak röportajda dur hatta bakayım bir varsa. Messi who is, bak İngilizceyi kes. Who is the best player in the world?
Ananı sikeyim, edite denk geldik. Oğlum Messi'ye sordukları video yok mu ya?
Tamam hadi geç.
Messi'ye soruyorlar işte, diyor ki yani dünyanın en iyi oyuncusu kim diyor. Neymar diyor, Mbappe falan filan, o Bernardo falan filan sayıyor birilerini, rastgele sayıyor birilerini.
Hı hı.
Sonra diyor ki bir kişiyi söylemedin diyor Messi, bir kişiyi söylemedin diyor. Cristiano diyor bak.
Hı.
Bak bu telaffuz çok önemlidir. Telaffuz İspanyolca'da Cristiano, Cristiano.
Tamam.
Yani Kürt kardeşlerimiz tarzı o K'yi birazcık baskın tutman lazım.
Tamam.
Cristiano. Ha o tarz.
Karısı ya. Ha.
Cristiano ve biz diyor ya falan filan. Ha, su borcu anladın mı?
Ha.
Ceren'in borcu.
Niye? Ceren'in borcu. Ha, su borcu. Ben diyor hani bizi harici diyor. Ananı sikim anlatamadık.
<laughs> Hadi devam ya.
Hani biz hariç diyor yani.
Evet, Elre'in.
Tuğkan abi bak videoyu izliyor. Videoyu tepki veriyor. Bunu shorts atıyorlar 77.000 beğeni. Şimdi şöyle olacak. Biz de bu videoyu izleyeceğiz. En üstte biz, tamam mı? Şurada şöyle biz.
Tamam.
Ortada Tuğkan abi. En altta da bu video. Bu şekilde shorts attım mı 1 milyon izlenme.
Zor.
Bu olacak.
Olacak.
Oğlum bak.
Tepki ver ha, tepki ver.
Sağda solda sigara magara bir şeyler duyuyorum.
Ekstra tepkiler ver.
Ne bok yiyeceksen evinde ye.
Tuğkan abi gülerken gülmeye çalış.
Yanımda yatma Tamam.
Senkronize ol.
Tamam.
Sigara içme lan, kötü, zararlı.
Merhaba. İki kişi istiyoruz. Saatlik ne kadar, gecelik ne kadar? Üç kişi, üç kişi. Üç kişi istiyoruz.
Buna ben harbi gülüyorum ha, istemsiz gülüyorum.
Tamam. Ben yattım ya. Baba araba müsait mi? Ya. Tamam biz alıyoruz sizi. Neredesiniz? Tamam geliyoruz.
Amına koyayım Tuğkan abi niye tepki ver? Bu videoyu Tuğkan abi tepki vermemiş lan.
Evet.
Video komik ama güzel.
Tuğkan'a odaklanmaktan videoya odaklanamadım aşkım.
Videoda babası geliyor çocuğa diyor ki hani ne yapıyorsan diyor gözümün önünde yap diyor. Çocuk da abartmış, eskort çağırıyor eve. Babasına da çağırıyor.
Ha ha tamam.
İstiyor musun sen de istiyor musun falan filan falan filan falan filan falan.
Aa.
İmzaladığım bu özel formayı da havadan mı yerden mi? Kafa.
Havadan yerden kafa golü mü gördün sen oğlum?
Gol geldi Cenk Tosun. Gol sevinci geliyor.
Yok.
Abi yapamam. Utanırım.
Koy lan.
Koyamam. Sen koy ben.
Bu kim? Alttan okudun.
Denemeden
Pezevenk.
Lan Cenk Tosun dedi ya 10 saat.
Aa! İyi buluştum biliyor musun?
Dedim ha ben neyi dinliyorum ki o zaman?
İyi miydi?
Lan forma da bile Cenk Tosun
Time.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
yazıyordu.
Acaba Türkçe ne diyor?
İngilizce biz bilmiyoruz.
Atmosfer amazing performans.
Anlıyor Türkçe abi ya.
Ha, anlıyor. Okey tamam.
Çok mutluyuz. Ziraat Kupası aldı. Beraber.
Bu çocuğun ismini bil. 10 lira cash.
Oha abart. Abart.
Fenerbahçe'de oynuyor, hala oynuyor. Çete bakma.
Ferdi.
Piç buradan okudun.
<laughs>
Arda'yı tanıyorsun zaten. Başlıklamıyoruz. Yanlışlıkla geriye bastım amına koyayım. 10 lira tamam, 10 lira veririm oğlum. 10 lira kimseye koymaz. 10 dolar vereyim, ayıp ediyorsun. Ay ay.
Bunu maskelerimizle yapalım biz de.
Yok yok hayatım abart. Hayır hayır gel. Manyak mısın ya? Abi nereden Özden geldi yayına? Abi nereden geldin ya?
Jahrein gibi. Jahrein gibi 1 milyon izleneceğiz bize. Bir de şey Elrain.
Jahrein kim ya?
Ay bunlar çok benziyor birbirlerine. Niye böyle yapmışlar ki? Kurban etsin kendine.
Aman koyayım. Burnumuz boktan çıkmadı amına koyayım.
<laughs> Aşkım? Yayında niye osurdun?
Yoruldum Özden. Güzel bir şaka ama araba şakasından kötüydü.
<laughs>
Güzel şaka ama araba şakasından kötüydü bence.
Ay kamera burada.
Araba geçerken osurdun şakası bence daha iyiydi.
Weekend League'de Scotch Brite ile eşleştik.
Ben he, o yüzden bu ben.
Aynen.
Benim Real Madrid hızlı zamanları biliyorsunuz. Benim Real Madrid hızlı zamanlarından hatırlayan var. Oy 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 oy. Siktir git ama.
Geçtiğimiz aylarda siparişini verdiğim Tesla Model Y birkaç gün önce geldi.
Götümü kaşıyacağım.
İnternetten otomobil almak gerçekten büyük kolaylık.
Yayında yaparım Özden.
Peki benzer deneyimi Mercedes'te yaşayabiliyor muyuz? Mercedes EQE de son günlerde dikkatimi çeken bir elektrikli otomobil. Bu yüzden
Dayı bütün arabaları sipariş veriyor amına koyayım.
Mercedes'in E serisi artık üretilmeyecek.
Bu nasıl bir hayat?
2024'te mi üretilmeyecekmiş?
Bu yayında bir daha böyle bilgi verirsen Özden. Nereden bildin bunu?
Bilgi.
Nereden biliyorsun? Özden'e bak Özden. Oo, bayağı takip ediyor ha, helal olsun.
Bu izleyeceğiniz video son derecede tatmin edici olacak.
Vay vay vay.
Ekranda gördüğünüz makinenin bıçakları ilk bakışta yavaş bir hızla hareket ediyor gibi görünüyor.
Aşağı gitmiyor.
Ancak aslında inanılmaz derecede yüksek bir hızla hareket ediyor. Adam sebzeyi içine koyduktan sonra oluşan görüntüye iyi bakın.
Videonun karesiyle beraber olduğu için, aynı olduğu için bak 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 Özden görüyor musun?
Gerçekten ne kadar hızlı döndüğünü anlayacaksınız.
Çünkü videonun karesiyle beraber onun dönme karesi falan filan falan filan falan filan falan filan falan filan.
Aslında oluşan bu garip görüntüyü basitçe açıklamam gerekirse tıpkı kanatlarını hareket ettirmeden uçan bu helikopter gibi helikopter pervanesinin dönüş hızı
Helikopter. Hocam tamam dur biz bir yenilelim. Gelmiyor çünkü.
Daha çok hırs, daha çok yıl, zayıflar söylendi durmadım ben. Pes edenler verir akıl, dizilip kanadı yılmadım ben. Zamanı patladı yılmadım ben. Hayırdır vesilesi, yar sinem dağları.
Beşiktaş şampiyonluğa gidiyor.
Bu maçta küfür edersek 3 puanımız gelmeyecek Özden.
Eğer bir maçtan daha küfür alırsak 3 puanımız silinecek.
Tümer gelecek buraya.
Bunu herkes duvarlara yazsın.
Küfür etmeyeceksiniz.
Eğer ki Bir tane daha
Pembe tezkere, pembe tezkere.
Küfür ederse.
Aşkım başa döndü.
Ne amına koyayım, niye yenileyelim bakalım YouTube'u. Tümert. Tümer gelecek buraya. Ben
Yaşamak için son 90 saniyen kaldı, ne yapardın?
Önce bir sigara yakardım, sonra da bir bira içerdim, sonra da beklerdim.
Yaşamak için bir sebebimiz yok. 90'dan geriye sayardım.
Yaşamak için.
Bir şey soracağım. CZN Burak'ın şeker patlatma videoları Instagram'da çıkıyor mu karşına sponsorlu bir şekilde?
Hayır.
Bana niye çıkıyor? Ben şeker de patlatmıyorum. Sonbahar, sararan yaprak daldan düşer.
Sararan yaprak daldan düşer.
Toprağa çare olur.
Çare olur.
Biten sevgi yaşla düşer. Gönülde yare olur.
Gönül
Çaresiz kalınca gönül, o küçük yürek pare pare olur. Bekliyorum. Geri dön ne olur. Vay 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 vay.
Ya bir şey
CZN Burak'ın şeker patlatma videoları karşınıza, evet tamam.
söyleyeceğim. Eğlendiniz mi eğlendiniz. Hadi herkes izledi falan da. Cidden bütün samimiyetinize güvenerek soruyorum. Çok üzücü değil mi lan? Bak hiç böyle boomer muhabbeti yapmak için söylemiyorum bunu yani. Bunu 15 sene önce de konusu. Üzücü lan. Üzücü arkadaşlar, üzücü. Gerçekten üzücü. Niye biliyor musunuz? Bir yerde hani benim bile bundan 10 sene 15 sene önce mi artık kaç sene önce ise spor yaptığım dönemleri izlediğim hani eğitmen niteliğinde.
Altta niye araba sürüyor bu adam?
Savaş abi diyeyim yani 50 yaşında adam. Onun o panonun önüne geçip de aşırı o prime dönemini, fit dönemi olduğu zaman anlattığı şeyleri dinlerdim. Bir tarafta öyle ya da böyle tam sikletini, yani sikletin değil de tam alanını bilmemekle birlikte MMA dövüşçüsü bir kardeşimiz var. Çevrede insanlar <laughs> toplanmış, elinde kamera, herkes birbirine vuruyor falan.
Aleykümselam Ahmet, hoş geldin.
Ya bak Johnny'ler hemen gaza geliyorsunuz. Hak etti abi. Küfür etti. Ondan bahsetmiyorum oğlum. Konunun neden olduğunu tartışmıyorum. Genel olarak üzücü diyorum, üzücü. Yakışmıyor yani, onu anlatmaya.
Abi bir adam hep mi haklı olur?
Bir şey diyeceğim. Bu adamın saçları yağlı gibi duruyor değil mi?
Parlaktır, bir şeyler kullanmıştır. Şu an parlak duruyor.
Yıkasın.
Özden amına koyayım adam, Özden manyak mısın sen, niye herkesi karşına alıyorsun? Ya git git. Daha sonra barışırsın sen. Özden hadi git, yayınımı terk et. Tuğkan abiye bir daha laf yaparsan siktir git lan. Git. Tuğkan abiye bir daha laf yaptığını görmeyeyim. Abi ama herkese de sallanmaz ki ya. Efe, Heta şey yaptın mı? İkonda yaptın mı? Gel hayatım, hoş geldin.
Sallamak değil aşkım.
İkonda yaptın mı Heta?
Sana da diyorum ya yıka saçını diyor ondan.
Tamam kardeşim.
Bakalım ne olacak pozisyon.
Bu kim? Eşek. Bir tane eşek.
Fernandes.
Hayır hayır. Bir tane eşek. Furkan, ben veya Taha. Bir tane eşek seç. Kim o?
Tamam. <laughs> Taha seninle samimiyetimiz var diye öyle dedim. Furkan'ı tanımıyorum bilmiyorum ya. <laughs> Hatta kocama da diyemem. <laughs>
Müthiş, müthiş, müthiş.
You're a reporter about boxing and never fought.
Ya ne anlatıyorum? Mike Tyson, bak Mike Tyson karşıma çıksın ringde döverim.
Aynen kanka.
Tamam kardeşim. Türk bayrağını yerde bırakmamış. Soruya bak ne ki o? Sen Taha'ya eşek dedin az önce. Sorduğun soruya bak. Yerden aldığı şey Türk bayrağı demek ki. Yerden bir şey alıyor Türk bayrağı. Özden. İyi misin?
Yes.
Eta ikonu yaptın mı Eta? Tamam kardeşim. Bekliyorum, Cevabını bekliyorum.
Beyefendi. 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 Cüzdanınızı düşürdünüz.
Sevgilim var.
Ama beyefendi cüzdanınızı düşürdünüz.
Sevgilim var. Pis kadın.
Bu video 10 üzerinden kaç?
-3. <laughs> Aşkım sevmedim. Bu arada ben bu adamın videolarını görüyorum. Bu biriyle birlikte Ha evet.
Uber Close.
Ya güzel bence ama bu video olmamış.
Evet bu video olmamış.
Evet.
Tamam kardeşim.
Bu kurabiyeler ne kadar?
Kutusu
Mr. Beast ya. Ne izliyoruz amına?
Abi yanlış anlama, normalde 50 kilo hamur curl yapıyorum, şu an ısınmadayım.
Maşallah kardeşim. Peki sabah namazında yorganın üstünden kaldırabildin mi?
Sana bir şimdi şey gelir. Gelmedi.
Abi yanlış anlama, normalde.
Sana diyor Tolu. Oğlum ben sabah ezanında uyumamış oluyorum. Ben zaten ayaktayım, anladın mı? Ben zaten 6-6.30'da uyudum yani son günlerde. Hamur curl daha zor. Evet Efe'cim sağ olasın. Yorumların için sağ olasın Efe'cim. Sağ olasın.
Arkası dönük. Forma numarası yazmıyor.
Tamam, arkası dönük bilmeye çalışacağım.
Bu kim?
Tabii ki Kaptan Neymar mı?
Hayır.
Brezilyalı gibi duruyor.
Hayır.
Casemiro.
Hayır.
Firmino.
Hayır. Brezilyalı değil.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tipi çok...
Seyahat halindeyken eğer frenimiz patlarsa neler yapmamız gerektiğini inceliyoruz. Öncelikle sakin kalarak dörtlülerimizi yakıp kornamıza basarak etrafımızdaki araçlara haber veriyoruz. Aracımız eğer manuelse vites küçültüyoruz, otomatikse araca göre değişiklik gösterse de L moduna alıyoruz. Çok bir etkisi
L modu ne amına koyayım? Bizim araçta L modu yok.
Yok.
L modu ne hoca?
Olmasa da aracımızın camlarını açarak hava direncini artırıyoruz. Yol kenarlarında küçük rampalar bulabiliyorsak da bunları değerlendiriyoruz.
Halen araç durmuyorsa ellerimizi açarak dua ediyoruz.
L'ye L o demesinden belliydi aslında. L ne amına koyayım? Yok, L diye bir şey yok. <laughs>
Adam zaten varsa diyor. Aracınızda öyle bir mod varsa L diyor yani, anladın mı?
Can you teach me your favorite dance move?
The Woo is from Pop Smoke. He always dances like.
Böyle dans etmek ister miydin?
Like this, same on the other side.
Embody the confidence, like,
Take it.
My roots are Moroccan. You shake your hips.
I am from Peru and I love to dance. Let's play some salsa.
Abi beni banlamışsın, açar mısın? Kötü bir şey söylemedim. Sadece anlık bir kötü sözdü ama hakaret veya küfür yok.
Bu çocuğun banını hemen bir inceleyelim. Bu çocuğun hemen bir banını inceleyelim. Bu da yine yapacak.
1941.
If I play this,
I become 21.
He, Eta ikonu yaptın mı Eta? Oğlum bak ne biçim videolar izliyoruz Eta, psikolojim bozulmaya başladı. Sikeceğim ikonu yap hadi lan. Yap şuna bir girelim lan.
Çocuk hasta. Oraya buraya saldırıyor. Bana saldırıyor.
Yapıyor mu?
Bugün Türk Mr.
Yap, yap abi, bekliyoruz.
Beast olarak çiğ köfteciye gireceğim. Merhaba, kolay gelsin. Ben çiğ köfte dürüm istiyordum. Ne kadardı?
Normal maksimum 25-70 arası oluyor.
Tamam, ben 200 liralık istiyorum.
Abi bu kadar bonkör olmasın insanlar Özden ya.
Kötü. 200 liralık çiğ köfte yenmez.
Abi, Bu kadar insanlar, bir şey diyeceğim, bu kadar bonkör olmamalı. Mr. Bir de Mr. Beast demiş. Mr. Beast böyle 10 bin dolardan 20 bin dolardan az vermiyor.
Şey, şöyle bir şey var. 200 lira koyduracaksa bonkörlük değil bu. 25'lik koydurup 200 lira veriyorsa bonkörlüktür.
Doğru Özden bak. Ya Özden ver şu elini öpeyim ben.
<laughs>
Böyle bir büyüksün ya o yüzden. Sen Şubat doğumlusun ben.
Ben acıyı çok seviyorum da teşekkür ederim.
Oğlum 200 liralık yaptırıp 200 lira vermek bonkörlük değil Özden. Doğru. Yani şöyle bir şey yapabilirdi hem insanlar mutlu olsun diye. 200 liralık mesela 25 liradan 10 tane, çünkü 250 lira alıp, tamam mı? Onu sokaktaki gariban kardeşlerimize falan dağıtsaydı.
Ha, olur, oldu. Bence o da bonkörlük. Doğru dedin.
Tamam kardeşim.
Tamam
Tamam kardeşim.
Canımın çiğ köftesi.
Ben acıktım ya.
Bütün ırz namus düşmanı arkadaşlarımızı şu an buraya davet ediyorum.
Aha, Lerden biri.
Bir tur daha like'a basmaya davet ediyorum sizi. 16.28. Ne 16.28?
Ben biliyorum da söyleyemem.
O kadar kötü değildir.
Git hadi al bir yudum. Delikanlıysan bir yudum al.
Yani ben de bir Ali ile Mesut takipçisiyim.
Belki 750 tane
O hanımefendi öyle gitmiş videoda bir şey vermiş. Millet de yorumlara demiş işte yani böyle 16 falan filan falan filan falan filan.
Gördüm yorumlarda. O Kardelen denen kız köyden geldi ve bize ailesi tarafından emanet edildi. Burada yanımızda ekmek kazanmaya çalışıyor. Siz kızın kalçasına bakıyorsunuz.
Ayıp be.
100 bin like gelirse şu an bu videoya Biz su savaşları videosu çekecektik.
Biz bakmıyoruz.
O videoda Kardelen de aynı kombinle aynı tight'ta yer alacak. 100 bin like'a.
Hem de bomba bir ablamız var. Öyle değil mi Görkem?
O da kendisi bir sevenimiz, bir takipçimiz.
Bak benim tepkisizliği görüyor musun? Benim tepkisizliği
Görkem öyle diyorsun da inşallah gelir ha.
Bütün
öyle bir zorda kalmışız ki ikon hazır mı? Tamam hemen giriyoruz. Benim nasıl tepki...
Lan Tolu. Bak Efe. Bak Efe, sana ortadan konuşuyorum. Makul bir şeyler söyle. Amını sikerim.
Bilmiyorum ne söylüyorsun.
Makul bir şeyler söyle.
Makul bir şeyler söyle.
Hakikaten anormal bir şeyler söyleme.
Ya seni görmek istiyorum hadi.
Ne lan?
Senin tepkini
Irz namus düşmanı arkadaşlarımızı şu an buraya davet ediyorum.
Bitti. Bitti.
<laughs> Şu temiz sıfatına bak ya.
Abi ne kadar yakışık ya. Şu yakışıklığa bir baksana Özden ya. Bir de alyansı da takmışız. Artık takmıyorum.
Evet, ben de takmıyorum.
Tamam kardeşim.
Piosenka o jajku. Jajko.
Hey, nice charger, my man.
Thank you.
What year is that?
1970.
I'm a videographer.
Amına koyayım, bir tane şöyle arabamız olacak mı ya? Arabamız derken yani ben kendi şahsıma konuşuyorum. Hani yani aileyiz falan filan falan filan da yani o kadar aile değiliz. Tamam aileyiz, chat'tekilerle aileyiz ama o kadar değil. Hocam o kadar değil hocam. O kadar aile değiliz hocam. Haksız mıyım Özden?
O arabanın değeri ne kadardır?
Türkiye'de
Hani sana bir şey sormuştum ya, şöyle kala kalmıştın, komik momik olmuştu. Para mı ben mi gibisinden bir soru. Şu an cevabını verdim bana.
Ben lan onlar, ben sende aile izlerken senden bahsetmiyorum, onlardan bahsediyorum manyak. Onlar diyecek abi bizim mi arabamız falan filan diye. Özden sen ne saf insansın ya. Senden esirgeyeceğim mi esirgeyeceğim mi sandı Özden ya. Ne saf insan ya. Ben sizden esirgiyorum beyler. Aile falan filan ben sizden esirgiyorum. Aile değiliz. Biz aileyiz tabii ki, manyak mısın ya? Ya konuşmaya bak. Şu konuşma bile yani yaptığımız şu konuşma bile falan filan ayıp yani falan filan yani. Ayıp. Özden ayıp.
Van Persie falan, Barcelona falan diyorsunuz.
Ayıp, Ayıp.
Ayıp.
Ertem. Barcelona falan.
Barcelona falan.
Barcelona falan seyrettim.
Barcelona falan seyrettim.
Falan.
Barcelona falan.
Adının falan yani geçmesi falan yani ayıp oldu.
Adını falan
Ne izledik amına?
Kolay gelsin abi.
Ne izledik oğlum?
Abi bir tane de alabilir miyim peçete? Çok sağ olasın. Varsa
Benim evimde düzgün Evet, paketi olduysa geçelim
Bu Yunan oyuncular...
Geç abi, geç.
ufaktan FIFA'ya.
Sen de hoş geldin. Sen de geç geç. Hoş geldin o. Sen daha düne kadar yüzüme bakmıyordun. Unuttum sanma. Geç. Geç hadi geç. Abi ben aslında hep buradaydım. Ha. Oo Epic abi. Yeni mahsuller gelmiş. Hı? Bu arada abi bizim şu 200 lira geri ödemeyi ben alamadım ama. Ne ha unutmuşuz oğlum ya. Üf, iş güç şey yapma. Al bakayım. Eyvallah abim, cansın kralsın adam adam. Oha. Oyun aldın diye sana para mı veriyorlar? He, gözlük de hediye almayı unutma. İyiymiş bura. Dur gitme.
Sonbahar. Sararan yaprak. Daldan düşer.
Çağrı olur. Arkadaşlar ben böyle videonun anasını... O hepiniz videoya gittiğiniz için Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güzel videoydu bence. Beğenebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Bakıyorum izleyicilerin %20'si abone. Nasıl sallıyorum gözünü? <laughs> Bak ben nereden bakılıyor bilmiyorum.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my